IŞİD'in Suriye'de Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı Kobani'ye yönelik müdahalesi Adana'da protesto edildi. Eylemde konuşan HDP Grup Başkan Vekili Pervan Buldan, Kobani düşerse çözüm süreci biter diye konuştu.
Bugün IŞİD sadece Kürtleri katletmekle kalmıyor. Orta Doğu'da yaşayan bütün halklara karşı bir tehlikedir.
Adana'da Kobani Halklarına Destek Platformu tarafından protesto yürüyüşü düzenlendi. İnönü Parkı'ndan başlayan yürüyüşe HDP'li milletvekilleri Pervin Buldan ile Nursel Aydoğan da katıldı. Sloganlar atarak AK Parti İl Başkanlığı'na yürümek isteyen gruba polis izin vermedi. Bunun üzerine Atatürk Parkı'nda toplanan grup adına HDP Grup Başkan Vekili Pervan Buldan bir açıklama yaptı. IŞİD'in katliamlarına son verilmesi için harekete geçilmesi çağrısında bulunan Buldan, çözüm sürecinin devamı için Kobani'ye sahip çıkılması gerektiğini belirtti.
Bütün dünyanın gözleri önünde katliam yapmaya çalışıyor. Ve bütün dünya bu katliama seyirci kalıyor.
Kobani'nin düşmediğini ve asla düşmeyeceğini ifade eden Buldan, Kobani düşerse Adana düşer, Kobani düşerse Ankara düşer, Kobani düşerse Türkiye düşer. Bölge Kürt halklarının tamamı Kobani'ye sahip çıkacaktır. İmralı ile yapılan görüşmelerde de bu dile getirilmiştir. Kobani düşerse çözüm süreci biter ifadelerini kullandı.